Zayıflamak veya kilo vermek isteyenler, moral bozmaya son. Çünkü yanlış düşünceleriniz kilo vermenize çok fazla engel oluyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün belirlediği rakamlara göre bir kişinin bir haftada verebileceği kilo yarım kilo ile bir kilo aralığındadır. Bunu da bir aylık süreye vurursak eğer bir ayda iki ila dört kilo aralığı yapar. Tabii ki kişinin kaç kiloda olduğu bunda çok fazla etkilidir. Yani yüz on kilodaki birisiyle yetmiş kilodaki birisinin bir ayda vereceği kiloları tabii ki karşılaştıramayız. Bunun yanı sıra kişinin yaşı, cinsiyeti, hareket durumu, metabolizma hızı, bunlar gibi sayabileceğimiz birçok farklı özellikleri kilo vermesinin şiddetini veya hızını değiştirir. Bu sebeple ayda iki üç kilo vermeyi az bulanlar varsa aranızda bu kişiler gerçekten sağlıklı bir şekilde kilo vermenin yöntemlerini bilsin ve bu söylediklerime iyice kulak versin. Çünkü diyet yapmaya başlayan bir kişi eğer ki zayıflamak istiyorsa hızlı bir şekilde sonuç almak isteyecek. Tabii ki kendini psikolojik ve motivasyon olarak rahat hissedebilmesi için bir kişi ayda en az dört beş kilo hatta altı yedi kilo vermek istiyor. Bu durumda genellikle mümkün olmuyor. Çünkü kişinin biraz önce de söylediğim gibi kilosunun fazlalığı ve yapacağı diyetin şiddeti vereceği kiloyu çok fazla etkiliyor. Siz şimdi diyet yapmak istiyorsanız, özellikle de kilo vermek amacıyla öncelikle düşünecek olduğunuz şey bir ayda kaç kilo verme hedefi ya da vereceğiniz toplam kilo için kendinize kaç ay belirliyorsunuz. Öncelikle bunun hedefini koyduktan sonra kendinize bu kiloyu verme şiddetine bağlı olarak bir e, diyet listesi hazırlamanız gerekecek. Tabii ki de bu diyetin şiddeti vereceği kilonun miktarıyla ters orantılıdır. Yani kişi çok hızlı bir şekilde kilo vermek istiyorsa daha fazla aç kalacağı ya da kendini daha fazla zorlayacağı diyetler yapması gerekiyor. Eğer ki hızlı kilo verme gibi takıntılarınız yoksa kendinizi daha rahat ve daha kolay diyetlerle sürdürülebilir bir şekilde daha uzun sürede sağlıklı bir şekilde kilolar da verebilirsiniz. Yani söyleyeceğim şu: on kilo iki ayda da verilebilir, beş ayda da verilebilir. Tabii ki iki ayda verirseniz çok fazla zorlanacağınız diyetler yapacaksınız. Fakat beş ayda, altı ayda verecekseniz de bir hayli daha kolay diyetler yapma şansınız olacak. Bu sebeple yapamayacak olduğunuz hedeflere mutlaka girmeyin. Çünkü sonu hüsran bitiyor. Evet, konumuza dönecek olursak da ayda iki ila dört kilo aralığında kilo kaybı insanlar için sağlıklı bir kilo kaybıdır. Bu sebeple çok hızlı kilolar vermeye çalışmayın. Diyetinizin özellikle zayıflama konusunda kalıcı kilo verme odaklı ve sürdürülebilir bir e, diyet yapısında olmasına özen gösterin. Aranızda fazla kilolarından rahatsız ve zayıflamak isteyen var ve özellikle de bu kişiler zayıflayamıyor, kilo veremiyorsa bu konuda kesin sonuç almak için bizimle iletişime geçebilir. Bu ve bu tarz videoların devamı için de kanalımızı takip etmeyi lütfen unutmayın.